Türk tarihine, Türk müziğine damgasını vuran Barış Manço iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçte doğmuştur. Hakkı Bey ve Rikat Uyanık çiftinin ikinci oğludur. Dört kardeşi vardır. Barış Manço'nun müzik yeteneği daha iki yaşındayken başlamış, üç yaşındayken annesi ve babası ayrıldığı için Barış babasıyla birlikte Kadıköy'de yaşamaya başlamıştır. Gazi Mustafa Kemal İlkokulu'nu bitirmiştir. Galatasaray Lisesi'ne girmiş fakat onuncu sınıftayken babasını kaybetmiş ve Şişli Terakki Lisesi'ne gitmiştir. Bu okuldan mezun olmuştur. Belçika Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nde resim, grafik ve iç mimarı okur. Ardından lisede çok başarılı olamayan, hatta müzik ve coğrafyadan ikmale kalan Barış Manço bu okuldan çok iyi bir dereceyle okul birincisi olarak mezun olur. Galatasaray Lisesi'nde başlayan müzik hayatı Belçika'da da devam etmiştir. altmış dokuzda yurda döndüğünde Dağlar Dağlar şarkısını yapmış, on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekizde Kadıköy Evlendirme Dairesi'nde Lale Çağlar Manço ile evlenmiştir. Çocukları için en büyük öğüt yaptıkları işin en iyisini severek yapmaları gerektiğidir. Barış Manço Japonya konserinde yirmi bin Japon'a Türk bayrağı sallattırmıştır. Bunu da altmış milyon Türk'e izlettirmiştir. Türkiye'deki en uzun ve en başarılı televizyon yayıncılığını yapmıştır. iki yüzden fazla şarkısı vardır. Barış Manço bin dokuz yüz doksan dokuz yılında otuz bir Ocağı bir Şubat'a bağlayan gece geçirdiği kalp krizi sonucunda hayata veda etmiştir. Ancak bu büyük sanatçı bıraktığı eserleriyle her zaman Türk milletinin kalbinde yaşayacaktır.